Hatay'ın Merkez Antakya ilçesi KİSECİK Mahallesi'nde depremzedeler için inşa edilen 2577 konutun gelecek yıl tamamlanması planlanıyor. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki depremlerin yıkımına neden olduğu Hatay'da vatandaşların yeni evlerinde güvenle oturabilmesi için Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca başlatılan çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda şehir merkezine yakın konumdaki KİSECİK Mahallesi'nde 2577 konut inşa ediliyor. Hummalı çalışmaların sürdüğü 3 etaplık projede 2+1 ve 3+1 odalı evlerin yer aldığı binalar hızla yükseliyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, KİSECİK Mahallesi'nin şehre yakın konumuyla öne çıktığını söyledi.
Burada yaşamın çok kolay bir şekilde devam etmesi için her tür çalışma ve her tür planlama yapıldı. Bizim tabii burada en büyük amaçlarımızdan bir tanesi vatandaşlarımızın olabildiğince şehir merkezine yakın sağlam zeminlerde ve her tür ihtiyaçlarının karşılandığı konut alanlarının oluşturulmasıdır. Burası da bu bakımdan örnek konut bölgelerimizden birisidir. Hiçbir vatandaşımızın endişe etmesine gerek yok. Burada önemli olan şey vatandaşlarımızın hak sahibi olup olmadığıdır. Hak sahibi olan bütün vatandaşlarımıza neye hak sahibi ise, yani konuta hak sahibi ise konut, iş yerine hak sahibi ise iş yeri veya ahırına hak sahibi ise ahır şeklinde inşa edilip vatandaşlarımıza vereceğiz.